Creeper düştü. Creeper sesi var.
Aman. Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir Minecraft serisiyle sizlerleyiz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekiple beraberim her zamanki gibi, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese buradan selamlar olsun. İnşallah güzel bir video olur.
Evet, önceki bölümde e, ilk hasatımızı almıştık. Daha sonra da iskelemize merdiven ürettik. Evet, bu bölümde de yapacaklarımızı belki sen istersen anlat.
Tamam, şimdi önceki bölümü zaten sen özetledin. Bölüme geçmeden önce ben önceki bölümde söz verdiğimiz gibi kanalımıza abone olup videoya yorum atan arkadaşların isimlerini şu şekilde e, tabloya geçirdim, tabelaya geçirdim. İsa Bey azıcık kafayı sağa. Heh, heh, tamam, çok iyi oldu.
<chuckles> Evet.
Evet, söz verdiğimiz gibi bunları duvarımıza entegre ettik. Video yorum atan arkadaşlar kendilerini burada görebiliyorlar. Aynı kampanya, aynı kampanya bu bölüm için de geçerli.
Destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bu böl- bu videoya yorum atıp kanalımıza abone olan arkadaşların isimlerini bir sonraki videoda tabelayla duvara yazacağız. Evet, şimdi bu bölümde ne yapacağımıza geçelim.
Ee, bende de şöyle bir sıkıntı oldu.
Hı, sen söyle.
Ee, böldüm ama kusura bakma.
Sıkıntı yok.
Ee, kanala abone olanlar var videodan ama arkadaşlar yorum yapmamışsınız. Kimin abone olduğunu göremiyorum.
Evet, aynı şekilde bende de. sekiz abone geldi videodan ama sadece dört arkadaşın e, yorumunu gördük. O yüzden yorum yapan arkadaşları buraya yazdık. Evet, şimdi ben bu bölümde ne yapacağımızı özetleyeyim izninle.
Evet, onları da belirtelim. Tabii ki de.
Şimdi artık madene gitme zamanımız geldi. Arkadaşlardan da yazan olmuşlar. Artık demirden eşyalara geçmemiz gerekiyor. Demirden set yapmamız gerekiyor kendimize. O yüzden ben şimdi gidiyorum içeri, size taştan malzemeler yapacağım. Sizde kırık taş var mı?
Kırık taş bende var. Kaç tane var bakayım? Ee, yedi tane yok.
Bende yirmi iki tane var, attım.
yirmi dokuz tane varmış ya.
Bakayım, geldi mi bana? Bana gelmedi.
Nasıl aldım ben onu?
Onur'a gitti galiba.
yirmi iki tanesini ben
Evet evet, İsa attı.
Ha, bana geldi, evet, bende yedi tane vardı.
İsa atınca sana geldi.
Tamam, alt attım hepsini sana.
Ee, lan sana gitti ya.
<chuckles>
<laughs> Biri mahsullerimizi toplayabilir.
Ee, anlaşmazlık oldu.
Mahsullerimizi tekrardan şey yaptı.
Nasıl topluyoruz? Ben toplayayım.
Sol tıkla içeri gir, sol tıkla topla. Arkasından geri geri tekrar şey yap ama.
Evet, sen hasat yap.
Ekmen lazım geri sonra tohumları. Evet,
Gel ya da şöyle yapalım. Bir tarafı sen biç, bir tarafı ben biçeyim. <chuckles>
tam hızlı hızlı şey yapabilirsin. Aynen o şekilde. Tohumları sonra sağ tıkla geri ekiyor, ekiyorsun. Sıkıntı yok. Buğdayları getirin bana. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size. Önceki bölümde ben altmış dört tane buğday bırakmışım üstünde. Onlardan ekmek yapmayı unutmuşuz. Şimdi onları da ekmek yapıp size bölüştüreceğim.
Evet, böyle bir çiftlik yaptığımız için de arkadaşlar yemek kısı- konusunda hiç sıkıntı çekmiyoruz.
Evet, yemek konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Güzel oldu.
Şimdi buğday tohumlarını tekrar ekelim hızlıca.
Şöyle yirmi bir tane ekmek. Bunu tekrardan yediye böleceğiz. E, yedi tanesi bana, yedi tane, yedişer tanesi de size. Bende zaten vardı. on dört tane oldu. yedişer tane de şimdi size atıyorum.
Evet.
Ekmeğimi ver.
<laughs> Ekmeğimi be.
Alın ekmeklerinizi.
Al.
Birbirinizinkine gitmesin. Bu senin Onur Bey.
Buğday tohumunu attım ben sana. elli üç tane topladık.
Tamam, ben yine ekmek yapacağım o zaman.
Burası bozulmuş bu arada, haberiniz olsun.
Bu buğday tohumuna ihtiyacın varsa verebilirim.
Aa, çapa çapa şeydi, neyse onu şey yaparız ya.
Benim ihtiyacım yok.
Bir sonraki videoda yaparız. Çapamız çünkü şu anda şeyde, sandıkta olması lazım.
Bayağı buğday tohumu var.
İsa Bey, bu ekmekler de sizin. Tamam.
Teşekkürler efendim.
Ee, şimdi ben size taştan itemler yapacağım. Akşam oluyor. İsterseniz madene gitmeden önce bir kere bir turda uyuruz.
Bir uyuyalım.
Şimdi şöyle boldan bir şey yapalım. Bolcana.
Nice sleep too. <laughs>
Nice to meet you açayım.
Ben sleep too dedim ama.
Sleep to mu dedim? Ben nice to meet you anladım. Neyse, dokuz tane şöyle yapacağım.
<laughs>
iki, dört, altı. Niye dokuz tane yaptım ben? Neyse
Şu an ne yapıyorsunuz
Buğday,
şöyle.
sandıkta? Merak ettim.
buğday atayım mı size buğday? elli dört tane buğday attım. Geri gel.
Bana bir sandığa koyun ya da benim üstüme atın. Bunları alın.
Bana da gönder.
Tamam, ikişer tane olacak kişi başı.
Ben de şu an hiçbir şey almadım ben.
Kişi başı ikişer tane olacak. Halledin aranızda.
Sal bakalım buradan. <laughs> Bak nasıl saklanıyor. <laughs>
Kazma bir, kazma iki.
Bunları alın.
Hop.
Tamam.
Aa bak yine aldı benim şeyi ya.
Şimdi dostlar ben size yine ekmek yapacağım.
Balta bir tane geldi, haberin ol- haberiniz olsun.
Balta zaten bir tane verdim herkese.
Kazma olmasın o. Evet.
Baltadan iki tane verdim.
Balta bir tane.
Baltadan bir tane verdim.
Kazma iki. Kazma iki, balta bir geldi.
Evet evet altı bir tane.
Lütfen karışıklık yapmayalım arkadaşlar.
Tamam, envanterimizi yaptığımıza göre yavaştan çıkalım.
<laughs> Bunda ne oldu böyle ya? on sekiz, yirmi beş, yirmi değişik bir şey oldu bunda. Şimdi ekmeklerinizi yapıyorum ben bir daha. Bugün topladığımız bu- buğdaylarla.
Evet, sen o işi hallet. Biz de
on dört, otuz beş çıkacak bundan. yirmi bir tane olmuş, yine yedi tane olacak kişi başı galiba.
yavaştan etrafa çıkalım.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tamam, bunlar benim hakkım. Beyler buyurun yine ekmekleriniz. Yine yedişer tane düştü herkese.
O maşallah güzel.
Ee, odun, odun alayım yanımıza da. Madende lazım olur falan. Şunları bırakalım. Gereksiz itemleri bırakıyorum şu anda.
Meşale.
Tamam.
Ee, şunu bırakayım.
Meşale lazım.
Meşale lazım da kömür, kömür kimde vardı?
Kömür hiçbirim var mı ki? Bende yok.
Kömürümüz var mı?
Kömür bende var.
Tamam, herkese meşale yapalım şimdi.
Ee,
Yetecek kadar.
ben şimdi kalan kömürleri size vereceğim.
Kaç kömürüm var?
Ben meşalelerimi yapayım. Çubuğum yet.
Herkese eşit bir şekilde olsun bence ya.
Ha, bende üç tane meşale varmış.
Tamam, ben size kömür açacağım, merak etmeyin. Kömür biz e, Zonguldak madenini iyi kazdık.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Tamam. Şimdi alın bakalım.
Evet, Minecraft'ın güzel müzikleri eşliğinde.
Bak atıyorum.
İsa'ya gidiyor bunlar. Bana da atarsın.
Kalanı sana atsana. Bayağı yirmi, yirmi tane falan gönderdim. yirmi beş tane mi?
Şu sandığa da bir düzen çeksek çok iyi olur.
Koysana sandığa. Kömürlerin birazını koysana sandığa.
Şu sandığa bak, her yerde her yerde ya.
Biraz bana kalsın şimdi lazım.
yirmi tane bana geldi.
Birazını koy sandığa, ben de yapayım bir şeyler.
Hepsi yirmi tane mi?
Ha, on tanesini kendine ayır, on tanesini Berke'ye ver.
on tane at işte. on tanesini at bana.
Al bir tane yeter.
Allah razı olsun.
Amin.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Uyuyalım, ondan sonra madene.
Evet, uyuyup madene geziye.
Şimdi bugün şöyle diyeceğim. Bugün elmas bulma gibi bir niyetimiz yok. Sadece demirden zırh çekelim kendimize, yeter.
Bak bak nasıl yattı bak.
O yüzden fazla derinlere inmeyiz.
Nasıl? <chuckles> Ortaya hemen kap.
<laughs> Na, na, kaptı hemen ortaya. Ne yapıyorsunuz siz be?
<laughs>
Meşe.
Ne diyorsun sen ya?
Meşaleleri aldım.
Evet, çayınızı kahvenizi alın bu arada arkadaşlar.
Meşalesine şey sadık. Şimdi şunu hatırlatayım.
Ben de içeyim o arada.
Üçümüzden birinin ölme ihtimali çok yüksek madendeyken.
Evet, maden bence bu sefer biraz tehlikeli olabilir. Ben öyle.
Maden tehlikeli olacak ya, ben size söyleyeyim. Gelin, öncülüğünüzü ben yapacağım. Arkamdan takip edin beni.
Hadi bakalım. Öncü lider Berke Taşçı, hadi takip ediyoruz hadi. <chuckles>
Öncü lider benim, hadi bakalım. Şöyle şuradan. Buralara biz gelmiştik. Ben ikinci bölümde gelmiştim veya üçte mi gelmiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü bölüm.
İkinci bölümle beraber girmiştik. Ben bakmıştım kömür falan.
Evet, ben buralara gelmiştim de. E, zombi sesleri geliyor. Dikkat edin arkadaşlar.
Evet, kazmanızı eline alın ya da baltanızı.
Ba- baltalarınızı çekin aşağı.
Evet. Bu arada meşale bırakın geldiğiniz yerlere, ben kömür <unintelligible>
Soldan geliyor galiba. Temiz geliyor. E, burada kömürler var. Kömürler var. Hemen alalım kömürleri.
Ya meşaleyi biri b- bıraksın, onunla bitince di- diğeri devam eder.
Burada ham demirler var arkadaşlar.
Şimdi ben e, aşağı inerken meşaleleri bırakıyorum ki şey olmasın.
Bunları eriteceğiz.
Creeper düştü. Creeper sesi var.
Aman. Bir şeyin orada bak patladı.
<laughs>
Lan kim gitti? Öldü. <laughs> Ne oldu lan öyle?
Çok güzel gözüktü benim açımdan ya.
Tepki yok, tepki yok.
Hapşurmama, hapşurmama izin vermedi.
<laughs>
Hapşuruyordum ya. Hapşuramadım. Pa
Gel hadi gel, envanterine bak, dokunmadım, bıraktım öyle.
Creeper düştü. İ- İtemlerin gel. İs- ismimi görüyorsun zaten. Aşağıdayız. İtemlerini kap gel.
Creeper'ını da şey
<laughs> Bu arada burada
Bu görüntüyü
de.
demir varmış.
ben de istiyorum. Bu görüntüyü bana da at. Berke.
Biraz yarım yamalak gözüktü ama yine de gözüktü yani.
Gmail'den atarsın. <chuckles> Ben tam anlayamadım.
Atarım vallahi.
<chuckles>
<laughs> Creeper düştü yanına. Aldım mı itemlerini bakayım? Fair'ın tamam almış.
Evet.
Hayırlı olsun.
Herkes ayrılsın mı? Toplu beraber mi gidelim?
Şimdi eee, ayrılabiliriz ama beraber gitmemiz daha iyi olur. Çünkü fazla sayısı kalabalık.
Burası boş.
Dur. <laughs> Fear fear.
Hay senin ben.
<laughs> Tamam, kurtardık.
Hop.
Allah Allah.
Daha madene girer girmez macerayla başladık. Aldın değil mi itemlerin hepsini?
Vallahi.
Aldım aldım.
Nedense de hep Fear'ı buluyor. <chuckles>
Vallahi hep onu buluyor. Şimdi bu tarafa doğru gidelim önce. Sağdan başlayalım. Sağ taraf her zaman mübahtır. <laughs> Çıkış her zaman mübahtır.
Evet, inerken de merdiven şeklinde inelim.
Evet, burada demirler var. Hiç görmüyorsun Onur Badem Bey.
Demirleri sen al, ben de ileride bakayım bakalım biraz.
Nereye çıktınız ona?
Çıka çıka iki tane çıktı zaten.
Aman zombi geldi. Aman aman. Baltayı alayım ben hemen.
Nereden çıktınız oraya?
Dur ben seni geliyorum almaya.
Gel gel.
Bak kürekle vurun.
Burası bomboş ha.
Gel gel aşağı in oradan.
Tamam, zombimizi götürdük. A- aşağı mı geleyim?
Yok Fear'a dedim.
Sen değil, sen değil.
Şimdi etrafa bakıyorum kaçırdığımız demirler falan var mı diye.
Evet, burada demirlerimiz var. Onları alalım.
Evet, demir bulduk galiba yine. Evet. Onur Badem Beyler demir bulmuş. Güzel olmuş.
Evet, demiri aldım. Buradan isterseniz aşağı inelim. Burada da kömürler var. Almak isteyen alsın.
Demir alalım ya, iyi olur.
Onları da kırın arkadaşlar.
Bu bölümdeki genel, genel amacımız demir olacak. Elması dediğimiz gibi daha ilerleyen bölümlerde. Demir setimizi kendimize çekelim yeter.
Ee, amacımız demir itemlerle arkadaşlar kask, gövde, e, giyecek yapmak yani öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Şimdi demir herhalde ortalıkta yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada ne var? Tamam, orayı almışız zaten.
Evet, yavaştan aşağı inelim. Ee, merdiven şeklinde inersek daha mantıklı olur.
Şimdi buraları biraz daha... Lan!
Hop, yine Fira saldırdı. E, şey, Berke saldırmış.
Bana değil.
Bana sağlar bu sefer. Şimdi şuralardan devam edelim bakalım.
E,
Demir bulalım. İyi olur bizim için. Evet, yine demir var.
burada demirler var. Şey, demirleri ben alıyorum yine.
Al demirleri sen yine.
Bunlar demir mi?
Evet.
Evet. Ben çok demir aldım ya. Sen al geri kalanı hadi.
Tamam, geldi, geldiğimiz yeri bir daha kolaçan edeceğim. Siz oradan ilerleyebilirsiniz. Buradaki boşluklarda bir şeyler yok herhalde. Tamam.
Orası boş. Buradan devam edelim ya. Evet, buradan biraz daha alçaldık. Bayağı alt bir katmana inmiş bulunmaktayız. İsterseniz şuradan inelim. Yani yukarıda bir şey yok.
Burada merdiven kazdınız mı burayı daha önce? Merdiven var.
Gördüm.
Merdiven derken? Yok, kazmadım.
Burayı kazdınız mı daha önce?
Yok, kazmadım.
E merdiven baya yapay duruyordu o yüzden.
İnelim mi istersen? Yok, ben kazmadım. İnelim bakalım.
Hadi inelim bakalım. Tam sanki...
Aa oğlum ne yapıyor? Aa!
<laughs> Ne? Yabay mı?
Kim yapay dedi ona?
Ne?
<chuckles> Kim?
Yabay mı? O Karadenizli mizah geldi aklıma da. O zaman kademeli bir şekilde inelim şuradan.
Yok sen.
İsa Bey siz de gelin merdivenden.
Abi beni almadan gidiyorsunuz ya.
Kim yapay dedi arkadaşlar?
Dikkat et ha, bak buradan.
Kim yapay dedi?
Buradan.
Allah gidiyoruz.
Ne yapayı? Takıldım aşağı. <chuckles> Kimse bu videoya yaka-, yapay diyemez yani.
<laughs> Evet şimdi. Evet, yukarıda demirler var.
Abi buraya niye merdiven gibi bir şey yapmadık ya?
Yukarıda demirler var. Çok iyi.
Evet, demirleri alalım. Ben çok demir
Aldım
Aa, bende kırk beş tane
topladım.
ben kızları.
daha saman varmış. Yine unuttuk al- şey yapmayı, ekmek yapmayı onlardan. Evet, tam demirler düşüyor yukarıdan. Tamam, buradan araştırmaya devam edelim dostlar.
Şuradan devam edelim. Etraf boş. Bir katman daha aşağı inelim isterseniz.
Bir, bir dakika, buraları bitirmedik gezmeyi.
Burada bir şey görün. Gezelim tamam.
Zombi sesi geliyor. Valla gördüğünüz demirleri kaçırmayın.
Aman dikkat.
Buraya biri daha önce gelmiş, bak
Şurası.
Bu ne ya?
meşale falan var.
Her şey.
Oğlum meşaleler falan var lan. Daha önce geldiniz mi siz buraya?
Ben girmedim ya.
Ben de girmedim. Kim girdi ya? İsa Sabri girmiş olabilir buraya.
Valla Sabri bir şeyler yapmış olabilir buralarda ya.
Galiba Sabri girmiş buralara, evet.
Ama o nasıl bir merdiven birader oğlum? <chuckles> Kim yapmış onu?
Lan bu nasıl bir şey ya?
<chuckles> Hop zombi.
Baksana. Aman dikkat et.
İki tane zombi.
Şuradan bir yol yapayım şuradan.
Ne yapacağız şimdi burada?
Gidiyor mu burası?
Çıkmaz ara, tamam. Buraya hiç gelmeyelim. Meşale koyayım mı
Zombinin
Buradan aşağı
geldiğimiz?
önünde nasıl kürek var ya?
buradan aşağı insek ne olur?
Orada bir şey yok ya, orası çukur. Onur Badem Beylerin sesi geliyor da.
Beyler zombinin önünde nasıl kürek olabiliyor?
Kendi nerede?
Zombi saldırdı bana, yardım edin.
Kendi nerede? Ha, buldum seni.
Çok ileri gitmişti. Zombi yardım yar şey yaptı.
Kürek var bir de zombinin, şuna bak.
Heh. Canım yok beyler, beni koruyun.
Creeper geliyor, creeper geliyor, creeper geliyor. Dikkat edin.
O bana gelmesin, tüm her şey yok olur yoksa.
Burada creeper var.
Tamam gitti.
Creeper'ı hallettim.
Geliyor kaç.
Aa, demirler var burada.
Tam ışık bırakın gittiğimiz yerlere.
Creeper var orada, creeper.
Demirleri alalım bir saniye.
Creeper geliyor.
İyi demir bulduk.
Nerede?
Arkamızda creeper.
Bir yandan bakıyorum sol tarafa doğru.
Dikkat et Berke. Creeper geliyor.
Öldürelim onu ya.
Oha burada devamda. Abo creeper.
Niye patlamadı bu salak?
Tamamdır. Öldürdüğümüz zaman patlamıyor.
Allah!
Dikkat dikkat dikkat.
Nereye düştüm ya burada?
Evet creeper patladı, canım gitti ama
Sıkıntı yok değil mi?
Ya buraya kim şey yaptı?
ölmedim.
Oo, bu- bayağı aşağılardan gidiyor burası ya.
Biri önden gitsin, benim canım çok az.
Ya
Tolga'ya gelmek istemiyorum şu an.
Ben ben düştüm ya.
okçu okçu olmasın yeter ya. Az önce geldiğimiz yerlere bağlandı.
Evet.
Sen nereye düştün oğlum?
Andezit.
Aman aman aman. Heh.
Çık oradan çık, işimiz yok orayla. Ben diyorum ki şuradan aşağı doğru kazalım o zaman ya. Bilmiyorum bir sanki elmas elmas kademesine iner miyiz bilmiyorum.
Hadi bakalım senin sözün. Sen kaz. Bak.
Belki bir elmas buluruz bu bölüm. Dur lan, benim altımı kazma. Merdiven şeklinde ha.
Merdiven şeklinde kazalım, aşağısı riskli olabilir.
Evet. Ölür sonra. Sıkıntı olmasın.
Herkes kendi mi kazacak da beraber mi?
Bir yerden kazalım ya şimdi, sakata gelmeyelim. Şuradan kazıyorum ben.
Evet buradan daha mantıklı. Taş kırması zor çünkü. Bayağı aşağı indik. Bence bunun sonu hiç iyi değil gibi de geliyor bana.
Valla çok aşağı indik ama bir yere çıkması gerekiyor artık buranın ya.
İnşallah suya çıkmayız.
Katman kayalarına geldik. Burada bir evet bir yer bulduk.
Suya da lava çıkmayazsak.
Oo gençler.
Sen nereye geldin böyle ya?
Gençler nereye geldik biz ya?
Meşale koy bakalım.
Elmas çıkabilir buralarda. Demir var. Elmas bak, mavi bir şey görürseniz taş kazmayla almayın. Demir kazmayla alınıyor onlar sadece.
Altın olur.
Allah!
Neyle alınıyor?
Çok pardon. <laughs> Creeper geliyor arkandan. Badem. Evet, bayağı hızlı bir başlangıç oldu burada. Buralarda elmas olabilir, söylüyorum tekrardan.
Altın var mesela.
Mavi açık açık mavi bir şey bulursanız taş kazmayla, demir kazmayla alacağız zaten.
Demir kazmayla alacağız.
Bu ne ya, zombi.
Bunlar kaç kişi bunlar ya?
Zombi istilasına uğradık lan. Vurun şuna kürekle.
O canım azalmış.
Çok var, çok var.
Bir dakika, bir dakika.
Aa öldüm.
Yapma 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 yapma, ben de öleceğim.
Valla yemek yemeye dikkat edin. Canınızı fullleyin.
Benim itemler ne olacak?
Senin itemleri ben topladım.
Senin itemlerin...
Dedim biri almıştı kesin. İyi güzel.
Kaçarken topladım senin itemleri.
Hii.
Ne olduğunu da hatırlamıyorum ki şimdi.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Fair ölme Fair. Öldü. Üçümüz de öldük. Kafayı yiyeceğim.
Abi çoklar çok çok.
Üçümüz de öldük. Ya.
üç kişi nasıl vuracağız? Vuruyoruz vuruyoruz gitmiyor. Çok on kişi zombi geliyor.
Evet.
Meşaleleri takip edip ineceğiz kaldığımız yere. Yapacak bir şey yok.
Çok zorlar. Pardon.
Evet, itemler burada.
Buradakiler benimkiler de.
Bu, bunlar benim şu an aldıklarım. Ben kaçıyorum geldiğimiz yere.
Yapmayın yapmayın.
Ben kaçtım hemen şuraya.
Ne var ki orada? A! Meşale gitti.
Zombiler var, zombiler.
Benim yalnız item, itemlerin çoğu yok burada ya.
Bir dakika, nasıl yapacağım?
Meşale nereye gitti?
Kaybolmuş olabilir mi?
Vallahi şimdi arkadaşlar kardeş payı yapacağız. Ben alabildiğimi aldım.
Ben öleceğim ama tekrardan.
Var mı meşale? Ver bir tane meşale varsa bana at da ben de bir şeyler alayım bari.
Bir tane mi istiyorsun? Al.
Hı hı.
Meşaleniz bana geldi bu arada birinin.
Benim kırk bir tane meşalem vardı.
Aa, şurada bir ton item var lan. Sizin itemler orada.
Orada mı?
Fair'ın itemler orada.
Onu onunkileri ben toplamıştım.
Bak bak. Bak şu solda.
<chuckles>
Şu solda.
Geçmiş olsun.
<laughs> Soldakiler senin bak. Soldaki itemler senin.
Ya biz niye böyle oynuyoruz ya?
Gördün mü? Git al. Bak şey var, onların süresi var.
Geliyorlar.
Eyvah, balta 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 balta.
Geliyorlar.
İtemlerini al gel.
<chuckles> Şuradan
İtemlerini
Ya itemleri alsak
kıracağım.
alman lazım.
kurtaracağız işte. Bırak eldekinden de olduk ya.
Vallahi ya. Atla, atla aşağı git, itemlerini al kaç sonra.
Nasıl atlayacağız oraya ya?
<clears throat> Arkana bile bakma.
Kıracağız buraya.
Canın varsa ölmezsin buradan atlarsan.
Çok yok.
Demir varmış orada da. <laughs> Dur ben kırayım onu, bekle. Pardon.
Allah. Pardon. Aha.
Toplayabildiniz mi itemleri beyler?
Ben kendiminkileri aldım.
Demir çıktı ya.
Ah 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 ah.
İskeletor saldırdı ya. Vay.
Gitti gittim. Zombilerin içine düştüm te gittim.
<chuckles> <laughs>
Öldüm.
Ah!
<chuckles> Ne oldu ki?
Berke de mi gitti?
İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum ya. Bir dakika.
Ay, evin etrafı Gelin uyuyalım.
İtemleri bayağı, itemlerin bayağısını aldım. Yanıma almam lazım size.
Biz buradan çıkamıyoruz doğru dürüst.
Arkadaşlar ben itemleri kurtarabildiğim kadar kurtardım. Yukarı geleyim mi en iyisi, öyle mi yapalım?
Gel kurtarabildiğin itemleri at madem. Ne yapalım?
Ba- bayağı bayağı bir elimde var kurtarabildim şu an. Zombiler de temizlendi sayılır.
Vallahi olduğu kadar artık. Demirler var mı demirler?
Gelin bir uyuyalım, ondan sonra çıkalım. Her yere tehlike kaynıyor.
yirmi iki tane demirimiz var anca. Dur bakayım daha önce şunları toparlarsam olur bak.
Evet.
Şimdi ben arkadaşlar itemlerimizi aldım. Vallahi biraz daha bakınayım şuraya da. Demirler varmış çünkü. Bir tehlike sezersem hemen geleceğim yanınıza.
Tamamdır. Biz bekliyoruz seni.
Ekmekler on sekiz tanesini kurtarabildim ekmeklerin. Vallahi olduğu kadar. Neyse ben geliyorum. İskelet sesi falan gelmeye başladı. Ben geliyorum yanınıza.
Gel yavaştan istersen. Bir çay döktüm. Teknik bir arıza oldu o yüzden.
Teknik bir arıza oldu. Kaza oldu.
Kaza oldu evet.
Biz nereden geldik oraya ya? Ha, tepede yine demirler varmış. İyi bak, son anda gider ayak buldum bir şeyler.
Sen bence bizim şeylere sadece eee, taş balta falan bir şeyleri ver. O-
Zaten demirini yapacağız. Demirleri kurtardım ya, ona seviniyorum.
Evet evet onun haricinde eee, bize bir şey vermene gerek yok. Sandığa atabilirsin kalanları.
Taş toplayayım da taştan eşya yaparız ya.
Bize, bizim için önemli olanlar balta, kürek, kazma bir şeyler.
Teknemi isterim.
Onun haricinde yiyecek.
Videonun başlığı belli oldu. Madende tüm itemlerimizi kaybettik.
Madende saldırıya uğradık.
Nereden geldim az önce? Şuradan geldik. Demiri alayım.
Evet, dışarısı hala tehlikelerle dolu.
Ben şimdi olmadığım için siz uyuyamıyorsunuz tabii, o da var. Şimdi yola çıktım ben, geliyorum.
Ya uyuyacak bir şey yok şu an, zaten sabah oldu.
Gün yüzü. Özlemişim gün yüzünü.
Hı
Siz de girin. O evin yanında creeper var.
hı. Hı.
Evet, şu anda görüyoruz seni. Kameramıza yansıdın Berke Bey.
Şunu ben kendimi göstermeden. Gelin bakalım alt kata, itemlerimizi bölüştürelim.
Evet öyle yapalım. Geliyoruz.
Vallahi şimdi kurtarabildiğim kadar.
Geldim.
Ee, elimde dört tane balta var. Bu baltaları alın. Ondan sonra şu kazmaları alın.
Tamam.
Ee, şöyle on dört tane kömür attım, aranızda paylaştırın. İsa Bey'in teknesi bende.
Tam benim kırk kırk tane meşalem vardı. iki tane teknemiz vardı. <chuckles>
Ee, meşaleler şöyle yapacağım.
Gitti mi?
Al şunları. Birazını kullandım yolda.
Tamam, sıkıntı yok.
Başka ne atabilirim şimdi size? Kırık taş falan istiyorsunuz mu?
Yani şu an ihtiyacımız yok. Onları sana vermiştik zaten.
Tamam o zaman kurtarabildiklerimiz bunlar. Ben demirleri pişirmeye geçiyorum. Bunlardan artık göğüslük möğüslük ne çıkıyorsa yapacağız.
Tamam, ben şeyin de
Bir sandık daha yapalım ya.
e, Fear da gelsin de onu da envanterine ver istersen.
Valla ben ikinizinkini karışık attım. Siz aranızda paylaşın onları. <laughs>
Tamam, onu atayım o zaman ben.
Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at.
Sana bir tane de şey gönderdim.
Kahverengi boya falan hep senin bunlardı bak.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam. Aa,
Bunları da attım.
gelsenize bir yanıma.
Bunları da gönderdim sana. Bayağı şey vardı aslında ama neyse, ortak hazinemiz. Evet, geldim.
Yumurtayı bir fırlattım bak civciv çıktı.
Ciddi misin?
Valla bu bizim olsun.
Tam bu evde yaşasın artık. Evcil hayvanım.
Yaşasın bu, bu aynen bu evde yaşasın ya. <laughs> Demirlerimiz pişiyor.
Kurt da sahipleneceğim. İskelet şeyi bulursanız, kemik bulursa kurt
Bunu şeyle bak besleyebiliyoruz bunu. Tohumla. Tamam yeter, üç tane verdim yeter.
<laughs> Yeter.
Fazlasına da gerek yok. Yemek attım. Çiğ yemek attım da onu pişirirsiniz.
Evet, şimdi peki madenden ne kadar demir
Bu tuttu tuttu. Kaç kaç kaç.
Adam kar, o- otuz küsür otuz küsür tane vardı.
toplayabilmişiz? Takipçilerimiz merak ediyor.
otuz beş tane vardı. Adam gemileri karadan yürütüyor bak görüyor musun?
Ben bayağı toplamışım çünkü biliyorum. Vallahi tam kurtardık ya en
Neyse karadan.
Evet şimdi dostlar e, demirlerimizden hemen gövdelik yapayım ben bize.
azından.
Zırhımız artık önemli duruma geldi. Tam daha yapalım. <clears throat>
Bir tane daha şey yapalım fırın. Nasıl yapacağız fırın?
Taşları çevriliyorsunuz komple. Ortası boş kalıyor.
Ne taşı?
Evet, demir eritiyor şu anda arkadaşlar.
Kırık taş.
Bana kırık taş. Yok mu?
Dur şöyle yapacağım. Al.
Evet, göğüslüğe çıktım ben.
Full mü çevreliyoruz?
Şöyle göstereyim.
Ortası boş kalıyor sadece.
Bayağı demirden bir göğüslüğümüz oldu.
Bak sen de göğsünü İsa Bey.
Bakacağım hemen. Bir dakika.
Hemen ona da bakalım. Evet, demirden göğüslüğümüzü yaptık.
Evet mahsullerimiz tekrardan olmaya başlamış. Tabii bunları da bir sonraki videoda toplarız artık.
Aynen.
Bu demir işleri tamamen bitsin. Videomuzun sonuna gelelim ya. Fazla maden yapamadık aslında ama yine olduğu kadar fena değildi.
Evet, en azından çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Ee, kuşanalım yani.
Yani bir sonraki bölümde siz ikiniz farklı bir şey yaparken ben madene inebilirim mesela. Üçümüz de aynı anda inecek diye bir şart yok.
Evet, bir dahaki bölümde şey yapacağız ya. İskeleyi tamamlayacağız biz.
Yani iskeleyi siz, orası, o projeyi siz başlattınız. Siz devam edin bence.
Aynen.
Ben sadece orada izleyici olayım. <laughs> Na- Nasıl beleşe konuyorum var ya.
Tamam, oraya sen de madene inersin artık. Kurdu kuşayım olmadan. <laughs>
Yo ben fazla derinlere inmeden demir setimizi tamamlamak istiyorum ya.
Tamam, senin de göğüslük oldu, güzel.
Evet biraz daha pişiyor. Onlardan da ya kazma kürek yaparız ya da kafalıkları tamamlarız.
Bence kafalıkları tamamlayalım. Kazma küreği.
Bir dakika, sandık sandıkta zaten demir vardı.
Ya da kazma kürek yapalım ya.
Onlardan da şey yapacağım. Kazma yapacağım.
Tamam.
Şöyle yapayım. Pardon. Yanlış oldu. İki tane yapacağız. Demir kazmanızı alın. Bu kazmayı sadece arkadaşlar, bu kazmayı sadece altın ve elmas kazarken toplayın. Boşa toplamayın.
Tamam, onu kenara ayırdım.
Diğer diğerlerinde taş kazmayı kullanın. İsa Bey, aldınız mı siz şeyi?
Yok.
E ikisi, ikisi de sana mı gitti?
Onur iki tane almış olabilir.
Yo, bende bir tane var.
Bir dakika, ben iki tane yaptım. Ha, bir tane yapmışım lan.
Yalan atma şimdi.
<laughs> Ne papelci çıktım ben de ya.
<laughs> Takipçilerin önünde.
Bir Bey, bu sizin. Bunu sadece elmas ve altın kazarken kullanacağız. Haberin olsun. Bir tane de kendime yapıyorum.
Kemiği ben buradan alıyorum. Köpek bulursam sahipleneceğim. Kurt yani. <laughs>
Kurt, wolf.
Wolf.
İki kişiye şu an kafalık çıkarabileceğiz mi? Çıkaramayacağız galiba. Bakacağım bakalım. Evet, evimizde güzel bir kapanış olacak. Akşam oluyor mu? Akşam güneşinde kapanış daha iyi olur ya. Aynen öyle. Şu an gün batmaya başlamış.
Evet. Sadece şu an göğüslük ve kazma yapabildik o zaman.
Bir de ben ikinize şey yapacağım. Ayaklık yapacağım. Bot yapacağım.
Tamam.
Kendime yapmayacağım. Botu kendime yapmadım. Çünkü ben ilk bölümden beri şeyle geziyorum. Göğüslükle geziyorum zaten. O yüzden bu kıyamı da unutmayın. <laughs>
Hemen aldım.
Evet arkadaşlar, demirlerimizin tamamını kullandık.
Bizi
Demirlerimizin tamamından <laughs> demirlerimizin tamamından göğüslük ve bot çektik.
Bizi çalıştıracak ya ondan.
Bir de üçer tane kazma yaptık. Güzel bir bölüm oldu. İsterseniz kapanışı yapalım ufaktan. Beyler, ne diyorsunuz?
Evet, kapanışa geçelim yavaştan. Biraz aksiyonlu, maceralı bir bölüm oldu. Kaynaklarımızı kaybettik, geri geldi. <laughs>
Evet, bayağı bir aksiyonlu oldu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar ben e, madende demir aramaya devam ederken Onur ve İsa arkadaşlarımız da iskele evini tamamlamaya çalışacak. Yani böyle bir görev dağılımı yapmış olacağız.
Evet.
E, girişi sen yaptın. O zaman kapanışı da bu sefer artık İsa Bey'e bırakalım ya.
Siz ikiniz yapın aynen. Botan da bu arada yeni evinde bayağı mutlu gözüküyor.
Evet, Botan yeni evinde bayağı mutlu gözüküyor ya. Botan dedik de tepki gelir mi acaba bunlara ya? <laughs> Ercan olarak değiştirelim bence onun ismini.
Gelmez bence. Yok yok, kalsın o.
<laughs> Tamam, Botan.
Takipçilerimiz koysun ismini.
İsmini takipçilerimiz yorumda belirtsin. En fazla ismi alan, en fazla yorumu alan isim seç- seçilecektir. Tam açıklayamadık orasını da artık takipçilerimiz de anlayıversin o kadar veya. <laughs> İlla doğru konuşacağız diye bir şey yok.
Ya arkadaş biraz Türkçe telaffuzda zorlanıyor arada. Yapacak
Aynen, biraz zor. Türkçe telaffuzda arada bir zorlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet Feyr Bey, İsa Bey. Bir kapanış bekleyelim senden ya.
Evet, kapanışı da gördüğünüz gibi yapsınlar bakalım.
T- T S C yapsın.
S C mi yapsın?
<chuckles> Hemen salladı sana.
<laughs> Hemen kaçıyor. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu.
Kapanış yapacak.
Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.